Bravo kediler, bravo bak. Burası ana baba günü bak.
O maksimum Onlarla Arası var.
Ana baba günü bak. Deminden beri besliyorum bak. Al.
Universal var.
Diyecekler bunlar kedileri çağırıyorlar buraya.
Onlar da 70.
Abi niye sörfü?
Sörf yeni burası. Uymuyor. Uymuyor.
Çatıdaki kedilerden aşağıdaki kedileri besleyelim değil mi? Öyle saçma şey olur mu? Bravo.
Maksimum. Güzel ekmekti.
Aa, var balık.
Günde 5 posta kedi besliyoruz.
3 metre getirdim. Şeyler
Başka işimiz gücümüz yok.
Bak kalamarı alacağımız var ya çok.
Bravo kedi, al ye. Sen de yedin bak. Hepinize posta posta verdim. Hı. Al ye. Sen de al. Önünde bak, önünde. Aferin bak.
Alo.
Al sen de ye, sen de ye. Bravo. Bravo, al ye.
Kapayamıyorum zaten. Ne oldu lan?
Al. Yazın salam ağırlıklı.
Kapanıyor ya oğlum.
Bu kalabalıkta anca bu olur.
Ben alayım mı?
Bravo. Al. Bravo. Al. Tamam. Sonrası sonra. Oldu mu? Bravo.
Mavi boncuk.